Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosu daha birlikteyiz. Efsanevi seri sonuna geldik. Ne yazık ki efsanevi tarihi seri e, burada bitti. Bence bir daha kırılamayacak bir seriye imza atmıştı Anders. beş yüz otuz beş maç kazandıktan sonra fut Champions'da üst üste ilk mağlubiyet geldi. E, biz de o maçı analiz edeceğiz. Bütün maçı. E, Anders'ı da görmek istiyorsanız diye Anders'ı da koydum. Ekranın sağ tarafında Anders olacak. Sol tarafında ben. Bunu çok açıklamama gerek varmış gibi. E, video beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Full maçı inceleyeceğiz birlikte. Anders bakalım ne oldu da beş yüz otuz beş maç sonunda bu birisi bu arkadaşı yenmeyi başardı. E, yenen arkadaşla ilgili de kısa bir bilgi vereyim ama hemen videoya geçmeden de önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Önemli benim için desteğiniz. Bakalım tehlikeli pozisyon çıkacak mı? Çıkmadı. Anders e, klasik kırmızı beyaz formasıyla, e, rakibi ise e, ismini şu an hatırlayamadım kendisi, kusura bakmasın ama e, yani iyi bir oyuncu aslında. Hani Anders'ın oyunda en iyi oyuncu değil şu ana kadar ama hmm, toplam altı kere falan top iki yüz yapmış bu sene. E, gayet aslında başarılı bir oyuncu ama fut Champions'da galiba iki mağlubiyet alarak bitirdi bu haftayı da. E, en son öyleydi en azından, son sekiz maça girerken iki mağlubiyeti olması lazımdı kendisinde. Evet. E, maça başladı Anders klasik yani driblingle topa hakim olan e, oyunuyla dikkat çekiyor. Durmadan yeni oyuncular denedi Anders. Ya sevdiğim özelliğinden biri bu. Durmadan değiştiriyor ilk on birini. E, ya tabii ki hep iyi oyuncularla oynuyor ama hani bir Bateson gibi bir şey gibi, o geçen videomda gördüğünüz altmış beş milyonluk kadro gibi değil arkadaşlar. E, gayet e, böyle hani meta olan iyi oyuncuları deniyor durmadan. O da hoşuma gidiyor Anders'la ilgili aslında. E, ya sakin bir maç bekliyorum açıkçası. Maçı izlemedim. Skorunu biliyorum. Spoiler vermeyeyim size. Ama maçı izlemediğim için de açıkçası çok böyle bir şey yok. Size hani bir şey hissettireceğimi sanmıyorum. E ben de ne olacağını bilmiyorum açıkçası. Sadece Anders'ın kaybettiğini biliyorum. E, yani rakip topa hakim. Gayet sakin bir şekilde oyunu kuruyor. Anders full konsantre şu an. Evet, Firmino kaptırdı topu. Rooney kartı ilginç duruyor. Hoşuma gitti Rooney'i görmek. Kadroda çok pahalı da değil yani, yapılabilir bir kart. Çok da şey vaat ediyor. Bağlanması dışında gayet iyi bir kart. Evet, yani gördüğünüz gibi bayağı geride karşılıyor aslında rakip oyunu ama kapanmadan hani hücum oyuncularıyla pres yapmıyor ama kendi yarı sahasına girdiği an e, orada savunmada karşılıyor rakibini. Ya böyle durumlarda büyük ihtimal ya benim aklıma şu an ilk gelen senaryo Anders'ın ilk golü yiyeceğini düşünüyorum. Ya ilk golü yedikten sonra sanki böyle biraz açıldı da farka gitti gibi maç. Sanki öyle hani, çünkü rakibin oyunu da böyle durup dururken böyle bir anda beş tane atacakmış havası yok yani. Öyle çok gol atmaya inanılmaz niyeti değil gibi. Bakın sakin bir şekilde doğru pası bekliyor rakipte. Bu yeni gelen meta ile birlikte de iyice işler karışmaya başladı. beş üç iki çok popüler. E, gol ya pozisyon bulma oranı giderek azalıyor gibi geliyor FIFA'da. Bu durumdan çok rahatsızım aslında. Evet, on sekizinci dakikadayız. Daha ciddi bir pozisyon yok. Sadece basit dribbling hareketleri ve çalımlarla kurtulmaya çalışıyorlar oyuncular birbirlerinden. Evet, iyi bir pres geldi ilk kez burada.
Pele iyi kurtuldu. Tehlikeli pozisyon. Kaleciyi bile oynatıyor Anders. Hop. Oo. Kaleci bile oynatıyor dediğim yani orada aslında kaleciden ziyade ajan savunma yapması gerekirken bile diğer ee, ya beyninin <laughs> diğer tarafını kullanıp başka bir lobunu kullanıp orada kaleciyi e, çekmeyi başardı kendisi. Evet, burada niye Best'e gitmedi o pas bilmiyorum. Hala ciddi pozisyon yok maçta. Ama yani şöyle Anders için durumu biraz psikolojik olarak düşünelim. Ee, her maça beş on atıyorsunuz. Herkese beş atıyorsunuz. Durmadan herkes sizin serinizi paylaşıyor ve e, sanki her gol atılmayan dakika böyle onun üstünde bir baskı kuracakmış gibi bir hissiyatım var. Bak kızdı mesela şu an <laughs> kornere çok sinirlendi. Herhalde kendinden çıkmadığını düşünüyor topun. Yani sanki böyle şey gibi bekliyor herkes. beşinci dakikada Anders golü atacak. Sonra iki üç tane daha atacak. Sonra da bütün maç top çevirecekmiş gibi bir beklenti oluştu artık onda ama hayır, zor maçlar da var. E ki zaten hani en rekabetçi yerde oynuyor şu an. Hani oyunu oynayabileceğiniz en rekabetçi mod Champions. Çok iyi pas bu arada Mbappe'ye. Best'ten güzel bindirme var. Bir türlü gelemedi Best. Bugün gelecek mi bakalım. İyi kapattı rakip orayı. Çok iyi driplingler ama pas. Hmm, beğenmedim bu pası. Evet. Manşet Umut Kaplan Anders'ı beğenmedi. Ama şaka bir yana gerçi o da sanki vurabilirdi gibi geldi. Evet. Boateng oynuyor ilginç bir şekilde. Evet. Ronaldo. Hangi Ronaldo ya? Cristiano herhalde. Evet. Mbappe iyi driplingler. Bir türlü aradığı pozisyonu bulamadı ama içeride. Varane Mendy klasik zaten. Evet, otuz birinci dakikaya girerken daha adam gibi şut yok maçta. Var mı ya? Ben göremedim büyük ihtimalle. Çok kapalı, çok e, pozisyon odaklı, çok lanet bir maç oluyor açıkçası şu an. Çok zor yani bu maçları da yorumlamak ama evet, topa genel olarak hakim oluyorlar. Hata yapan ceza yer demişken Pele kaçıyor. Oo. Ve evet, yani beklediğim senaryo gerçekleşti. Anders geriye düştü. Acaba ama buradan sonra beklediğim şey bir biri yakalayıp oyuna nasıl ortak olacak mı? Yoksa direkten daha böyle fark açılacak da sonra arada bir tane öylesine gol yiyecek mi? Onu merak ediyorum. Ee, şu an sanki oyunun kaderini belirleyecek şey Anders'ın şuradaki reaksiyonu en azından bir sonraki kırılmaya kadar. Anders'a bakıyorum şu an arada durmadan chat'i kontrol ediyor. Hani insanlar ne düşünüyor, yine kaybedecek misin falan. Yani çok bir ciddi bir baskı var. Gereksiz bir baskı var çocuğun üstünde. Bence on dört yaşında olmasa zaten bu seriyi yapamazdı. Sanki o küçük yaşına ve böyle bazı şeyleri umursamamasının çok büyük avantajı var. Çünkü yani gerçekten çok toksik bir ortam. Ee, kazanıyorsunuz olay, kaybediyorsunuz olay. O yüzden de zor bir durum kendisi için. Bakalım. Anders baskıyı kurmaya çalışıyor şu an. Bruno Fernandes, Zuni. otuz altı tane pas yaptılar aralarında ve kaptırdılar. Anders şu an en iyi oyununu oynamıyor bu arada. Gerçekten yani o baskılı presi de çok göremiyoruz. Biraz yorgun mu bilmiyorum. Rakibe mi saygı duyuyor fazla onu da bilmiyorum ama yani genelde Gorilla, Morilla en iyi oyunculara tam sağ full pres yaptığını görmüştük Anders'ın. Evet, şimdi geldi o pres. Hala ama tam yeteri kadar kalabalık oturmadı bence savunmaya.
Kaçırma adama, kaçırma. Alan Saint-Maximin. O da ele avuca sığmayan bir kart. Evet. İnce bir top Ronaldo'dan Rooney. Mbappe tehlikeli olabilecek pozisyon. İyi dribbling. Oo, Firmino inanılmaz girdi araya ya. FUT Freeze Firmino olduğuna yemin edebilirim o kartın. Evet, Ferland Mendy kanattan oyun kuruyor klasik. Rakibi evet büyük ihtimalle kırk beşinci dakika civarında biraz topla oynayıp son hücumu gerçekleştirmek istiyor. Gereksiz bir kontra yemeye mal vermek istemiyor. Evet, uzatma yok maçta resmen. O kadar pozisyonsuz bir olaysız bir maç geçiyor. Evet, Mbappe, Pele. Ya çok başka bir oyuncu gerçekten Pele. Çift elastiko geldi ama hayır ve bir korner daha mı vermedi hakem. Evet, ilk yarı böyle. Çok kısır yani maçta bir tane pozisyon var, orada gol. Yani Anders için iyi bir şey değil bu aslında. İkinci yarı başka bir şeyleri farklı yapıp bir şeyler üretebiliyor olması lazım arkadaşlar Anders'ın. Maça dönebilmesi için illa o da farkındadır ama keyfi yok gibi sanki, o da memnun değil oyundan. Bak starta basmıyor şu an. Kalktı. Bir şeyler yapıyor. Evet işte analizin son noktası arkadaşlar. Sadece fut Champions maçında futbol değil, bildiğiniz gibi her şeyi analiz ediyoruz. Artık psikolojik bir analize dönecek bu olay. Hayır tabii ki öyle değil de evet bakalım. Yani şimdi mesela bak bence rakibin şurada baktığın zaman en çok dikkat çeken şey ne? yüzde altmış toplu oynama diyebilirsiniz. Rakibe şut çektirmemiş diyebilirsiniz ama hayır arkadaşlar. Buradaki başarının sırrını söylüyorum size, yüzde doksan sekiz pas isabeti. İnanılmaz bir şey ya. Ya gerçekten kaç pas yapmış olabilir bilmiyorum da yani tek haneli pas hatası yaptığından ya beşin altında falan pas hatası yapmıştır rakip. İnanılmaz bir şey bu gerçekten. Dame sheet. <laughs> Kanal kapanacak değil mi şimdi ben bunu söylediğim için? Anders sakinleşmeye çalışıyor. Suyunu içiyor. Düşünüyor, ulan ilk yarı şut çekemedik, ne yapacağız, ne olacak, seri burada mı bitiyor? Kesin vardır bu fikirler aklında. Evet, ikinci yarı başladı. Değişiklik yok Anders tarafında. Bu Ronaldo Baby Ronaldo galiba ya. Ben diyorum niye kaybetti Anders, tamam ya. Baby Ronaldo bayağı tuzak ya. En sevdiğim oyuncu dünyadaki de, FIFA'daki de en sevdiğim oyuncu ama onun Baby kartı zayıf ne yazık ki. Hiç parasını hak etmiyor. Evet, Bruno iyi müdahale. Mbappe, Neymar çok seviyor o ikisini ya. Kim olursa olsun çok daha pahalı böyle Pele mele varken bile Pele'yi kanatta değerlendirip Neymar'la Mbappe'yi hep ileride oynatıyor. Seviyor o ikisi ileride oynamayı e, Anders. Hani sadece Rooney'i almasıyla alakalı bir durum değil aslında bu. Daha önce de videolarını izledim. Onun analiz ettik. Evet, Salah Maximin'i kovalıyor sahanın her yerinde. Adama Traore için zor bir maç. Rooney orta saha oynatıyor olabilir mi acaba ama Bruno ile Renato olduğu için çok ihtimal vermiyorum. Evet, iyi top. Ronaldo.
Rooney, Bruno. Bruno'dan Mbappe'ye, Mbappe'den Neymar'a. Elastico ilk şut geldi. Yani biraz normal bir FIFA'da olsa gol olma olasılığı yüksek bir şey ama bu FIFA'da ne yazık ki biraz iyimser bir şut. E, otomatik blok, oto blok sebebiyle, yani sizin çektiğiniz şutu bilgisayarın otomatik ayağıyla engellemesi sebebiyle arkadaşlar. Evet, presi tekrar açtı Anders. Burada elli beşinci dakika ilk kez bir şut çekti Anders. Ama çok bir şey vaat etmiyor oyunu şu ana kadar. Artık Anders'ta bir şeylerin yanlış gittiğinin farkında. Evet, pause geldi. Büyük ihtimalle bir taktiksel değişiklik veya oyuncu değişikliği gelecek. Anders'tan hala maçın içinde kendisi. Benim merak ettiğim dediğim gibi. Acaba maçın içine girebilecek mi Anders? Ya bir noktada eşitliği sağlayabilecek mi? Rakip de iyi oynuyor açıkçası. Yalan yok. Gayet konsantre. Yani hücumda yapması gerekeni yapıyor. Topu kaçırıyor. Onu çoğu kişi aynı seviyede yapabilir ama e, savunmada bence daha önemli yaptığı şeyler. Çok böyle bir açık vermedi şu ana kadar Anders'a. Skill move'larıyla da iyi baş etti. Anders da ama en iyi gününde olmadığını söylemek lazım. Evet. Pele. İyi sakladı topu. Neymar. İyi hareketler ama işte otoblok dediğimiz Vieira engelliyor. Neymar sanalan Maximin baskısı sürüyor. İyi top. Çok iyi top. Pele iyi de kurtardı. Oo. iki sıfır. Pausa yetişemeden Anders golü yiyor. Kötü. Çok kötü bir durum. Pele yine sahnede. Çok büyük oyuncu gerçekten. Yani bütün kartları inanılmaz Pele'nin ama. Evet, Anders şu an çökmüş durumda. Saç baş dağıldı iyice. Renato'yu ben Renato'yu yanlış gördüm herhalde ya. Renato yokmuş, tamam, okey. Rooney orta saha oynuyormuş aynen. Ee, şimdi Eto'o'nun girmesi lazım acilen bence. Eto'o, Heung-min Son, Firmino. Şöyle üçlü bir değişiklik lazım. Ribery de iyiymiş. Evet, Anders düşünüyor. Anders şokta şu an. Üzülüyorum onu böyle görünce. Nedense içimde garip bir sempati var ona. Çok fazla linç yediği için belki de çok gereksiz yere üstüne gidildiği için. Evet, Heung-min Son kanada tek oyuncu değişikliği. Wow. Başka hiçbir şey değiştirmedi. dört dört ikisine de sadık kalıyor mu? Evet. dört dört ikiyi de değiştirmedi. Presi değiştirmedi. Hiçbir şey değiştirmedi. Sadece Brezilya Ronaldo'yu çıkarıp sol kanada Heung-min Son'u aldı. Ayın oyuncusu Heung-min Son'u aldı. Ve evet, doksan bir Pele'nin maçı nasıl salladığını görüyorsunuz. Her fırsatı çok iyi değerlendirdi ayağına gelen. Ve bakalım ne olacak buradan sonra. iki sıfır durum. Anders taktiğine hala güveniyor şaşırtıcı bir şekilde. Yani ne bir pres, ya presi arada açıp kapatıyor da ne bir genel olarak pres taktiği ne bir şey, hiçbir şeye geçmedi. Bir şekilde sorunu çözeceğine inanıyor. Hı. Kötü pas. Ya biraz ama bence iyi de oldu bu mağlubiyet Anders için. Ya çünkü gereksiz bir baskı oluşturuyordu üstünde. Giderek artan, üzücü, yıpratıcı, gereksiz bir baskı oluşturuyordu. O yüzden de bence olmaması daha önemli öyle.
En azından kurtuldu artık baskıdan. Kafası rahat bir şekilde yeni bir seriye başlayabilir ama beş yüz otuz maç çok fazla ya. beş yüz otuz beş maç tam sayı vermek gerekirse. Evet, rakip burada gayet süreyi eritiyor. Şu paslar çok güzel geçiyor. Pele yine çok tehlikeli, bakın ceza sahası içinde dikkatli olmak lazım Pele'ye karşı. Evet, Bruno, Neymar. Mbappe koşuyor, atmadı. Şimdi attı yukarıdan, George Best kaçtı, vermedi. İyi ver kaç. Bruno. Aa, verebilir. Uf, çok iyi dribbling. Oo, çok ekstraydı be. Kaleciyi oynattı sanki biraz ama çok ekstra bir kurtarış Pop'tan. Kritik bir an bence bu. Ya çünkü Anders'ın inanılmaz yerlerden geri döndüğünü gördük daha önce. Sanki bir pozisyon gol olsaydı. Ama çok iyi okudu orayı. Çünkü Mbappe topuyla dönerek aldı ve rakip gayet iyi okudu şeyi derken ay kırılma anımı yok. Hani o kaçıp dönüşünde gol mü olacak diye bekledim. Hayır. Ve evet, Anders'tan bir pause daha geldi. Artık daha da ofansifleşecek herhalde işler. Bayağı kalabalık geldi. Tehlikeli bir pozisyon. Neymar, ooo Rooney. Ve gol. Evet, geldi gol. iki bir. Anders şöyle bir sevindi. Hadi dedi ya. Ve evet, ultra ofansife de geçmiş. dört iki dörde geçmiş. E, bunu ben de yapıyorum. dört dört ikiye çok alışan oyuncular için böyle üçlü savunmaya bir anda geçmek e, sıkıntı yaratabiliyor. E, savunma arkada savunma paternlerinin çok şey şemalarına alışık olmadığı için ama dört dört ikiden dört iki dörde geçtiğiniz zaman daha alışık olduğunuz, sadece dört dört ikinin daha ofansifi, daha ileride insanların yığıldığı bir taktiğe geçmiş oluyorsunuz. Bu da size e, çok böyle hemen gol yemenize engel oluyor aslında. E, diyebilirim. Bunu tavsiye veriyorum. Şimdi Anders golü attık. Hadi bakalım diyor. Ne yapacağınızı düşünüyor şu an kafasında. Çok heyecanlı ama. Gergin. Chat zaten yıkılıyordur kesin şu an. Evet. Anders sanırım e, pause'u cancel'ladı, evet, yani şey daha böyle radikal bir şeyler yapacaktı büyük ihtimalle. Gol geldiği an vazgeçti. Belki bu onun hatası olmuş olabilir burada. Sanki bir eksi bir iki takviye daha güzel olabilirdi Anders için. Ama çok alıştı Neymar, Mbappe. O yüzden de bir şey demek istemiyorum Anders'a. Evet, Pele. Burada artık ya en azından Firmino sanki girebilirdi gibi geliyor Rooney'nin yerine ama Rooney'nin de hücum katkısını istiyor herhalde. Şimdi Renato ile içeriye koşu geliyor. Renato, Neymar. Savunmada iyi hamle. sekseninci dakika, süre azalıyor Anders için. Ya bu çalım geçmemesi lazım. Gerçekten inanılmaz bir şey. FIFA. Oo, Neymar iyi sıyrıldı. Pası verdi mi geçmedi ama. Evet, Neymar vermeyi başardı. Pele maçın en tehlikeli adamı derken. Oo, oo, yıkıcı. Kalp kırıcı bir gol geldi ya. Kornerin devamında Pele çok ekstra sola dönerek kavis alarak bitirdi top. İnanılmaz bitiriş. Anders tekrar yıkıldı. Sevinmişti. Umudunu kazanmıştı ama Neymar bu kadar yorgunken bence çıkarması lazım artık. Evet ya, kötü korner. Savunsanız da her şeyi doğru yapsanız da bazen o top oradan geçiyor. Ve yapacak çok bir şey olmuyor. Artık tüm şanslarını deneyecek ama hala çıkarmıyor. Neymar Mbappe aşkı inanılmaz ya Anderson. Onlara çok güveniyor ve inanıyor. Staminası ne olursa olsun, maçın hangi dakikası, durumu ne olursa olsun değiştirmiyor onları ilginç bir şekilde.
Anders şu an maçın gittiğini hissediyor büyük ihtimalle. Çünkü çok az bir zaman kaldı. İki gol geride. Onu böyle görmek üzüyor tabii hepimizi ama kazanmak ve beş yüz otuz beş maç üstü kazanmak olduğu gibi kaybetmek de var arkadaşlar. Evet. üç bir. Artık Anders'e mucize lazım bu saatten sonra. Bütün riskleri alacaktır kendisi. Hala doğru pası arıyor ama en azından böyle çok umutsuz ya geçiyorsa geçsin dediği paslar atmıyor. Bu da güzel bir şey aslında onun için ama o korner biraz yıktı Anders'ı. Hani belki o korner pozisyonu olmasa başka fırsatlar da bulacaktı. Evet, Vieira kaptırdı burada topu Neymar'a. Carlos Alberto, Bruno. Neymar'a iyi hamle. Evet, Renato Sanches. İyi top. Offside yok sanırım. Neymar bu bol renkleri çok iyi yapıyor gerçekten. Ve dört bir, evet, Anders şu an beyaz bayrağı çekiyor. Kulaklığı taktı. Chat'e döndü. Şöyle bir bakıyor. Evet, efsanevi bir serinin sonuna geldik. Ya bence bir daha kırılması çok zor. Yani Anders'ın o motivasyonla oynaması şey, bir de böyle öyle bir seri ki bir anda oldu ve çok hızlı ilerledi. Ya ben iki yüzlerdeyken yuh diyordum. üç yüzleri, dört yüzleri, beş yüzleri, beş yüz otuz beşi kadar gördük. Ya inanılmaz bir seri. Gerçekten saygı duymak lazım. Ve ne yazık ki yani bundan sonra böyle sayı orada durduğu sürece, o beş yüz otuz beş maç sayısı orada durduğu sürece sanki böyle oraya ulaşılması çok imkansız gibi geliyor. Ya Anders bireysel olarak biraz daha iyi pres yapabilirdi bence. Biraz daha iyi şut tercihleri olabilirdi ama rakibi de iyi oynadı. Saygı duymak lazım. Anders'ın ama sanki en iyi kadrosunda oynamadığının sıkıntısını yaşamış gibi. Ya Boateng, ya Vieira zaten yavaş, düşük kimya oynuyor stoperde. E bir de Boateng olunca yanında çok iyi olmadı sanki işler ve evet, fişi çekti burada. Pele beş bir maçın da skorunu belirliyor. Anders canın sağ olsun. Çok teşekkürler bu güzel seri için. İnşallah daha güzel yerlerde göreceğiz seni de. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere ve son olarak iyi günler.